Çin'den hayırlı Ramazanlar. Biz az önce iftarımızı yaptık. Bir on on beş dakika oldu. Biraz kalp çarpıntısıyla size böyle bir e, seslendirme yapacağım. Bir günümüzü vloglamıştık geçen gün. Bugün kız kardeşim Türkiye'de. Evet, eşim hapşırdı. Neyse. Bir günümü sizinle vloglamak istedim. Kız kardeşimle, eşimle beraber dışarı çıkmıştık. Hava o gün bayağı iyiydi. Yaz havası vardı. yirmi sekiz dereceydi. Bugün dokuz derece olsa daha iyi. Bugün bayağı bir üşüyoruz. İstanbul'un havası gibi burası da. Bir gün soğuk, bir gün sıcak. Her neyse. Daha sonra Uygur restorana gittik. Yemek yedik. Eşim ve kız kardeşimle beraber. Kız kardeşim Uygur yemeklerini beğendi bu arada. Daha doğrusu Shenzhen'e gitmek için yola çıktık. Uçaktayız, gördüğünüz gibi çok mutluyuz. Shenzhen'de hava daha iyi diye, hem de farklı bir şehir gör- görmüş olsun diye kız kardeşim, o yüzden gittik. Uçakta yediklerimizi gösterdik. Aslında uçakta bir şey yiyemedik. Sadece abur cubur vardı, onları yiyebildik. Domuz vardı, yemedik çünkü. Daha sonra böyle bir yerlere gezdik. Outfit yapıyoruz. Shenzhen güzel şehir ama ben oturduğum şehri biraz daha sanki daha çok seviyor gibi oldum. Kız kardeşim de beğendi orayı. Çay aldım. Normal çay, Yasemin çayı diye geçiyor. Yasemin çayımı içerek size biraz böyle kendimi de göstermişim. Daha sonra tepeye çıktık. Shenzhen'ı böyle bayağı yüksek bir yere çıktık. Tüm ayakların altındaydı Shenzhen. Gerçekten çok güzeldi. Orada biraz üşüdük ama bir yarım saat, bir saatte yol yürüdük maalesef. Daha sonra yemek yedik ve günümüz bu şekilde bitti. Görüşürüz. Vlog devamı gelsin istiyorsanız.